Özellikle sahada olmayı çok önemsiyoruz. Küçükçekmece gibi, Ümraniye gibi, Maltepe gibi, Sultangazi gibi, Eyüp gibi ilçelerimizi gezerek aslında İstanbulluların dertlerini yerinde dinliyoruz.
Depremden dolayı evlerimizin güvence altında olmasını istiyorum. Onun için evlerimizin yenilenmesini istiyorum.
Bugün mülkiyet olsun, bunun yanında kentsel dönüşüm projeleri olsun, Küçükçekmece Belediyesi'nin başlatmış oldukları ya da Büyükşehir Belediyesi'nden beklenen işleri yerinde tespit ediyoruz. Buna göre de burada tabii ki İstanbullularla, Küçükçekmece sakinleriyle bir araya gelerek onların da sorunlarını, bu konudaki önerilerini dinliyoruz.
Biz dönüşüme evet diyoruz, katkı sağlıyoruz, istediği onaylıyoruz.
Ya evlerimizin yenilenmesi bizim hayrımıza olacağını düşünüyorum. Çünkü bir deprem olsa depremde bütün evler yıkılır. Hepsi binalar eski olduğu için.
Bugün Kanarya Mahallesi'ndeyiz şu anda. Yarımburgaz Mahallesi'ni gezdik. Bu alanlardaki yapılan ilçe belediyesinin başlatmış olduğu çalışmaları yerinde inceliyoruz.
Yetkililerin bu konuda bize yardımcı olması, bizimle ilgilenmesi bizim açımdan tabii ki güzel bir şey. Biz yanımızda olmasını görmek bizi sevindiriyor.
En azından bizi yalnız bırakmadıklarını, bizle ilgilendiklerini düşünüyoruz.